Sayın seyirciler, Türkiye'nin kadavradan ikinci rahim nakli operasyonu Antalya'da başarıyla tamamlandı. sekiz buçuk saat süren ameliyatın ardından hasta yoğun bakıma alındı. Donörün bağışlanan diğer organları da nakil bekleyen hastalara umut oldu.
Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi yine önemli bir operasyona imza attı. iki bin on bir yılında dünyanın ilk kadavradan rahim nakli operasyonunu gerçekleştiren Profesör Doktor Ömer Özkan başkanlığındaki ekip, Türkiye'nin ikinci rahim naklini de başarıyla tamamladı. otuz iki yaşındaki Havva Erdem'e beyin ölümü gerçekleşen otuz yedi yaşındaki bir hastanın rahmi nakledildi.
Çok mutluyuz çünkü bu bizim ekibimizin on ikinci kompozit doku nakli. Bu kadar çeşitlilikte, bu kadar sayıda dünyada başka yapılan, bu, bu sayıda yapan merkez yok. Önemli olan bunların başarılı şekilde, sağlıklı bir şekilde sonuçlanması.
Ameliyatı kırk kişilik ekip sekiz buçuk saatte tamamladı.
Zor bir süreçti. E, yorulduk ama tatlı bir yorgunluk oldu bizim açımızdan. Şu an hastamız iyi, her şey iyi görünüyor. Muhtemelen daha erken sürede e, hastamızın genel durumu iyi olursa gebelikle bununla ilgili e, süreçler ilerleyecek.
Antalya'nın Alanya ilçesinde yaşayan Havva Erdem'in beş yıldır nakil beklediği öğrenildi. Donörün ayrıca karaciğeri, böbrekleri ve iki korneası Antalya'da, akciğeri ise İstanbul'da organ bekleyen hastalara nakledildi. Dünyanın ve Türkiye'nin ilk kadavradan rahim nakli sekiz Ağustos iki bin on birde Derya Sert'e yapılmıştı. Derya Sert, dört Haziran iki bin yirmi tarihinde sağlıklı bir bebek dünyaya getirmişti.